Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş nasıl indirilir bunu göstereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Buraya Epic Games yazıyoruz. Epic Games Store'a tıklıyoruz en üsttekine. Ondan sonra ise arkadaşlar burada Sign In var. Buna tıklıyoruz. Eğer hesabınız varsa, eğer Epic Games hesabınız varsa bunları yapmanıza gerek yok. Buradan direkt giriş yap deyip giriş yapabilirsiniz. Eğer Epic Games hesabınız yoksa buradan hemen hesap oluşturmanız lazım. Şurada altta gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben buradan şifrelerimi gireceğim. Oturum açacağım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımızı açtık. Buradan Download'a basıyoruz. Eğer arkadaşlar yeni hesap al, yeni hesap açtıysanız G T A beşi indirmeniz gerekiyor. Yani indirmeniz gerekiyor derken G T A beşi almanız gerekiyor. Hemen şuraya G T A beşi aratalım. Arkadaşlar Grand Theft Auto beş Premium Edition var. Ee, bunu tıklayıp bende var zaten yedi yüz, yedi yüz elli liraya oyun alabilirsiniz. Oyunu aldıktan sonra ise buradan Download'a tıkladık. Gördüğünüz gibi Epic Games Installer iniyor. Öncelikle oyunu kütüphanenize, kütüphanenize eklemeniz lazım. Sonrasında Epic Games servisini indirmeniz gerekiyor. Hemen Epic Games Installer'ı açıyorum. Buradan arkadaşlar yükle diyoruz. Eğer arkadaşlar, e, G T A beşi Ep-, Epic Games yerine Steam'den aldıysanız Steam'den de rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonunda indi. Bizden bir izin daha istiyor. Buna da evet diyoruz. Ve arkadaşlar Epic Games'imiz açıldı. Buradan hemen aynı hesabıyla giriş yapacağız. Ben giriş yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bir doğrulama kodu gelecek. Bu doğrulama kodunu, e, Gmail'inize gelen kod ile Buraya yapıştıracaksınız. Sonra Epic Games'imiz açılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Epic Games açıldı. Hesabımıza da giriş yapmış bulunmaktayız. Buradan hemen kütüphaneye giriyoruz. G T A beşimizi önceden eklediğimiz için buradan yükleyebiliriz. Eğer eklemediysek mağazadan buradan G T A beşi aratarak konuşamadım. Buradan yedi yüz elli liraya alabilirsiniz. Ee, oyununu yükleme, yüklemekte ise buna direkt yükle diyorsunuz. Eğer arkadaşlar oyununuz duruyorsa ve oyununuz bozulduysa bununla alakalı da oyunu yükledikten sonra size bilgi vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol, like atmayı unutmayın.